Ne bekarsın ne evlisin. Ya sen ne ayaksın? Sen git bunları dışarıdaki karınla sevgiline anlat.
Efsun benim sevgilim değil.
Yasemin de karın değil. Salla babam salla ya. Sen kendini harem mi kuracaksın?
Biz sıfırdan bir yaşam kurmak istedik kendimize. Ama yani sizi de istemeden bu olaya dahil ettik. Kusura bakmayın, gerçekten çok mahcubuz. Yok, ben dayanamıyorum. Benim bu kızla konuşmam lazım. Evet, kesin konuşmam lazım. Oh, oh, oh. Celal amcadan beklenen performans. Vallahi bravo. Bu ne ya? Böyle bir manyaklığı anca Şuayip ve Süheyla ikilisinden beklerim. Hangisi cennet, hangisi cehennem? O ne ya? Yok yok, bu kesin cehennem. Hadi bakalım Ateş. Neyi riske attığın, neye değer verdiğini gösterir demişler.
Enişte?
Kayınço. Ne haber?
Ne olsun ya? Sen mi çaldın kapıyı?
Ben kapı falan çalmadım.
Ben duydum ses ama.
Kurender var, o çalmıştır.
Allah Allah.
Selam. Sende hiç kimsede olmayan bir şey var ama...
Ne yapıyorsun sen?
Bakmak da mı yasak? Yahu yavaş yavaş duyacaklar şimdi, yavaş.
Sana her şey yasak bile değil. Haram haram. Evli olduğun halde gelmiş bana yürüyorsun. Aa pardon, senin evliliğin sahteydi. Aa pardon, kaçarak evlendin.
Aşk olsun. Ne kadar kaba. Ben sadece durumu kurtardım. Evli değilim ama. Yasemin'i yakmamak için.
Bir önemi yok. Hangi söylediğinin doğru, hangi söylediğinin yalan olduğunu bilmiyorum. Bilmek falan da istemiyorum. Biraz önce sevgilinle de tanıştım. O pek sahte gibi değildi. Var ya, sizin zümrenin böyle vıcık vıcık ilişkilerini içim almıyor benim.
Bir şey söyleyeceğim. Kıskanmış olabilir misin?
Sen beni anlamıyor olabilir misin acaba? Seninle ilgili hiçbir şey bilmek istemiyorum. Evliliği sahteymiş, gerçekmiş bir önemi yok. Sevgilin eskiymiş, fark etmez. Ya sen ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap benim gözümde güvenilmez, yalancı ve zengin züppesi olarak kalacaksın. O yüzden bu evde yaşamanı istemiyorum. Şimdi derhal bir bahane bulacaksın. Pılını pırtını toplayıp bu evden ve hayatımızdan çekip gideceksin.
Aslında benim bir bahane bulmama gerek yok. Sen anlat babana yaşadığımız durumu. O zaten kovar bizi. Ama anlatamazsın ki. Değil mi? Şimdi adam diyecek ki ne bu samimiyet? E o da haklı. E sen de boşu boşuna güme gideceksin. Bak şöyle yapalım. Sen gel vazgeç bu işten. Hı?
İkimizi de yakmadan çek git.
Ah be Ayşe. Olsa dükkan senin. Ama taze bitti. 5 kuruş param yok. Yasemin'i de yakamam. Ayrıca sahte evlilik yaptım derken gerçekten doğruyu söylüyordum.
Umurumda değil.
Ama sen benim umurumdasın.
Ahlaksız.
Oh!
Ya gerçek aşksan?